Siz burada bakınız. 3, 1 arasında toplama ve çıkarma yoktur. Yani toplama. Bakın. 1, 2, 3. Bu da 3. Artı 1, 1, 4, eksi 2, 1, 2. Bakınız. Cevap 2. Şimdi burada 1, 2, eksi 1, 1, 2, 3. Cevap 3. Burada bakın, şimdi hızlı yapacağım. 2 artı 2 eksi 2 cevap 2. Artı 2 eksi 2 artı 1 cevap 1. 2 2 0. 0 hiçbir artırmayacak ve eksilmeyecek. Cevap 4. 4 eksi 4 artı 2 cevap 2. 4. Burada bakarsanız 100 rakam olsaydı yaparız. Niye? Çünkü zihinsel matematik bize yardım ediyor. En önemli şey boş böyle bakın. Şimdi başlıyoruz. 3, 1, eksi 4, 2, 2, eksi 1, eksi 3, 2, 1, 1, eksi 3, eksi 1. Hiçbir boncuk burada yoktur. 0, cevap 0.